Arkadaşlar merhaba. Dizimix YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz ve her gün saat 2.30'da canlı yayın yapıyoruz. Kan Çiçekleri dizimiz hakkında, Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel hakkında sohbetlerimiz var. Müsait olan herkesi de saat 2.30'da canlı yayına bekliyorum. Teşekkür ederim. Evet, Kan Çiçekleri dizimiz Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'in oyunculuk yetenekleriyle bayağı üst sıralara geçti. Global anlamda söylüyorum. Her yıl Fransa Cannes şehrinde yapılan dizi ve proje tanıtımlarının bulunduğu MIPCOM'un bu sene konuk olarak, aday olarak, tanıtım ve lansman olarak Kan Çiçekleri dizisine katıldı. Burada dizinin tanıtımı, global lansmanı ve o oyuncuların hayran tanışmalarıyla geçecek. Bildiğimiz üzere Kan Çiçekleri dizisi ekip olarak gitti. Yağmur ve Barış da orada. Yağmur ve Barış'tan efsane görüntüler, efsane videolar geliyor. Fransa Cannes'da olduklarına dair. Çok güzel görüntüler var. O görüntüleri de sizlerle bir video içerisinde paylaşmak istedim. Ben gerçekten Barış Baktaş, Yağmur Yüksel seven olarak gurur duyuyorum ikisiyle de. Allah başarılarını daim eylesin. Ancak şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ben naçizane olarak Barış ve Yağmur'u daha farklı projelerde, daha üst düzey projelerde görmeyi çok istiyorum. İnşallah onları da görürüz ve ikisini de bu sene Altın Kelebek'te yıldızı parlayanlar arasında görmeyi de çok istiyorum. İzleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.